Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlarım, sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a iyilik, sağlık versin arkadaşlar. Bizleri de soracak olursanız arkadaşlar, iyiyiz elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Sevgili arkadaşlarım, kış günlerinin vazgeçilmezi çorba. Domates çorbası arkadaşlar. Blender'da çektim, bu ezilmemiş. Domates çorbası, tarhana çorbası, ezogelin çorbası, yayla çorbası, şehriye çorbası. Bütün çorba çeşitlerini yaparım arkadaşlar. Hele de domates çorbasını daha güzel yaparım. Sevgili arkadaşlarım, yazdan dolaba koyduğumuz domatesten yaptım arkadaşlar bunu. Bunun içinde ne var? Bir tane büyük boy soğan var. Bir tane orta boy patates var. üç dört diş sarımsak var. Ee, söylemesi şey biraz kıyma var. yüz yüz elli gram kadar kıyma var arkadaşlar. Bunların hepsini güzelce kaynattım. Ondan sonra rondodan geçirdim. Şu anda sobanın üstündeydi de ocağa aldım. Biraz kaynasın. Sosunu da yaptım arkadaşlar. Nane, kekik, kırmızı pul biber. Burada da kahvaltıdan kalan biraz patates, biber kızartması var. Leyla Sultan da kuru dolmalık ıslatmış arkadaşlar. Ee, şimdi bunu da dolduracak. Akşam menümüz bunlar arkadaşlar. Buyurun gelin beraber yiyelim arkadaşlar. Ee, kuru dolma, domates çorbası. Tabii ki olmazsa olmaz salata, turşu, yoğurt, pekmez çeşitlerimiz, kayısı kompostası, hoşafı arkadaşlar. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bugünkü menümüz bu arkadaşlar. Efo dayınızın bugünkü menüsü bu. Leyla Sultan kızımın evine gitti torun sevmeye.
Dolmayı hazırladı. Her şeysi hazır. Dolduracak. Akşama yiyeceğiz arkadaşlar. Buyurun gelin. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Şöyle elimi yaktı ya, ne biçim şeymiş bu. Kepçe ısınmış arkadaşlar. <laughs> Elimi yaktı vallahi. Şöyle bezinden tutayım bari. Şöyle sosun üstüne biraz koyayım da. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Efo dayınız her işten anladığı gibi yemekten de anlar arkadaşlar. Efo dayınız her işten anladığı gibi yemekten de anlar arkadaşlar. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Bu da sosu arkadaşlar. Önceleri bir kaşık un kavuruyordum yağda da. Şimdi undan vazgeçtim. Ee, bir tane patates koyduğumuz zaman o da un görevini yapıyor arkadaşlar. Yani yoğunlaşmasını sağlıyor çorbanın. Onun için un katmıyorum artık. Bir tane patates koyuyorum arkadaşlar. Şifa deposu arkadaşlar. Ortalık biliyorsunuz her tarafta var. Hastalık. Havalar soğudu. Herkes hasta arkadaşlar. Onun için Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Hastalık benim yanıma pek gelmez. İnşallah gelmez de. Çünkü ben doğal beslenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, yapıyorum da. Kendi ellerimle. Çorbamı kendim yaparım arkadaşlar. Burada benim şifa deposu var arkadaşlar. Aklınızdan gelen tüm baharatlar, tüm bitki çayları, ne ararsanız bulunur arkadaşlar Efo dayımızın deposunda. Kekik, nane, kuşburnu, adaçayı, biberiye. Daha aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Efo dayımızın baharat deposu bura. Bitki çayı deposu. Aklınıza ne gelirse var burada. Yok yok. Maydanoz çöpü kurutulmuş. Ondan sonra kuşburnu.
Biberiye, adaçayı, defne yaprağı. Sevgili arkadaşlarım, bunların çoğunu kendim yetiştiriyorum ben. Kendim yapıyorum arkadaşlar. Salçamızı, toz biberimizi, bunları hep kendimiz yaparız arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Sevgili arkadaşlarım, Efo dayımızın çorbası kaynamaya başladı arkadaşlar. Oo, oh, mis mis mis. Elinizin artı arkadaşlar, hakkınızı helal edin. İnanın bak, bu çok basit bir çorba. Yani evde olan malzemelerle yapılır sevgili arkadaşlarım. E, tavsiye ederim. Şifa deposu, bol baharatlı. Gördünüz mü arkadaşlar? İnan yani süper, süper ötesi diyebilirim arkadaşlar. Kış günlerinin vazgeçilmezi arkadaşlar. Şuna bir bak, şuna bir bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Kıvamı, baharatı süper oldu, süper. Hiçbir yemeğe gerek yok. Hiçbir şey, fazla bir şey yemeğinize gerek yok. Bundan iki kase ekmeksiz içeceğin. Hiçbir hastalığın kalmaz arkadaşlar. Bol sarımsak var içinde, soğan var, patates var, domates var. Baharatın her çeşidi var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürük videonun devamında. Sevgili sevenlerim. Çok basit yapımı var. Herkes yapabilir arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik, sağlık versin. Efo dayınız çorbayı yaptı arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynı salep içer gibi bahçede geze geze içiyor arkadaşlar. Oo, mis mis. Şu soğuk havada vallahi öyle iyi gidiyor ki arkadaşlar. Şöyle dedim. Bahçede geze geze havluda. Arkadaşlara hem video çekeyim dedim. Hem de çorbamı tanıtayım dedim arkadaşlar. <laughs> Elinizin artığı hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bak, samimi ve gerçek söylüyorum arkadaşlar. Çorba süper olmuş. Harika olmuş. Tabii ki Efo dayının sevgisi, katkısı var içinde. Sevgili arkadaşlarım, evinizde dolabınıza koyduğunuz domates varsa ya da konserve domates varsa bir kase domates koyun. Bir tane orta boy patates koyun. Bir tane orta boy soğan koyun. iki üç tane sarımsak koyun arkadaşlar. Eğer varsa yüz gram kıyma koyun. Yoksa da önemli değil. Olsa da olur, olmasa da olur. Kaynatın arkadaşlar. Blender'da çekin. Suyunu ayarlayın. Bir de yağ yapın arkadaşlar. Kırmızı pul biber, kekik, nane, biberiye. Yapın için arkadaşlar. Şu kış günlerinde soğuklarda öyle iyi gidiyor ki arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Bugün yine bahçemizi temizledim arkadaşlar. Havlumuzu temizledim. Son kalan gazeller vardı, yapraklar vardı. Onlar da dökülmüş. Süpürdüm, temizledim arkadaşlar. Kar yağarsa karın altında pislik kalmasın diye. Her tarafı pırıl pırıl ettim arkadaşlar. Gündüz hava biraz iyiydi. Akşama doğru acıyor tabii ki. Haliyle kış günü. Vay. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Vallahi bak. Ya bu kadar mı güzel olur bir çorba ya? Bunun aslı çorba arkadaşlar da. Vallahi bu kadar mı tatlı olur, bu kadar mı lezzetli olur? Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Efo dayınızda bugün durumlar böyle arkadaşlar. Bugün de çorbayla vakit geçirdik.
Tavuklarımızı yine köpekler kaptı arkadaşlar. Tek beş tane tavuğumuz kaldı. Bir tane de horoz. Baharın yeniden alırız artık, yapacak bir şey yok. Burada da kedimiz uyuyor arkadaşlar. Buraya çıkmış yatmış bak hele. Durumlar böyle arkadaşlar. Havlumuzu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ta hayat kapıdan her tarafı pırıl pırıl süpürdüm. Şaban'ın süpürgesiyle. Şaban'ın süpürgesi de burada. Gördünüz mü? Bununla süpürüyorum arkadaşlar. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Sevgili arkadaşlarım, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Sonuna geldik arkadaşlar. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim, Efo Dayı izleyenler, Allah hepinizden razı olsun. Yeni gelen abonelerime, eski abonelerime binlerce teşekkür ederim. Ee, güzel yorum yazan, güzel beğeni atan, Efo Dayı izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. E, yurt içi, yurt dışı, Türkiye'nin dört bir etrafından Efo Dayı izleyenler var arkadaşlar. Hepinize binlerce teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.